Evet, bugün istek üzerine Joking Hazard'ımızı altılı oynuyoruz. Giriş kartlarını bu şekilde, gelişme kartlarını da bu şekilde ikiye böldüm. Sonuç kartlarına dokunmadım. Umut ediyorum ki mavi yeşil, mavi yeşil olarak konuşma devam eder. Bakalım ne çıkacak. Mavi yolda yürürken şarkı söylüyor. Gayet normal başladık. Get away from me. Benden uzak dur. Did you just fart? Az önce osurdun mu? <laughs> That's no way to speak to your father, young man. Babanla bu şekilde konuşamazsın genç adam. <laughs> Kusmuk savaşı başladı baba. Bugün Joking Hazard oynuyoruz ama dörtlü oynayacağız. Bu yüzden rastgele bir yerden keselim, koyalım ve başlayalım. Açalım bakalım bakalım. You are fired. Kovuldun. No hablo inglés. <laughs> İspanyolca bir şekilde e, İngilizce bilmiyorum diyormuş. Suddenly there is puke in my mouth. Aniden ağzıma kusmuk geldi. Bayağı enteresan bir seri oldu bu sefer. <laughs> Ve sinirle kovalamaya başladı.